Hayırlı akşamlar. Yine bir Biyohanem akşamından herkese merhabalar. Bu akşam da biraz şöyle bıldırcınlara bakalım dedim hep birlikte. Onları besleyeceğiz. Biraz onların hakkında konuşacağız. Belki birkaçını yakından size göstereceğim. Şöyle bir başlayalım. Burada 3 kısım bıldırcınım var. Bunlar aslında şurası şimdilik boş ama biraz daha böyle yeni büyümeye başlayan yavruların geçtiği bir kısım. Bunlar bayağı acıkmış. Onlara biraz yem verelim. Bunlar benim celadonlarım. Celadonlar mavici bıldırcınlar. Bunlar mavi yumurtlar. Şöyle bakalım yemliğe. Çok güzel. Maviciler ve aralarında böyle sütlü kahve. Efendime söyleyeyim şöyle koyu kahve ve panda gibi sırtı gri vücudu beyaz olan ya da sırtı kahve vücudu beyaz olan güzel renkler var. Tıpkı yumurtaları gibi kendileri de rengarenk aslında. Şöyle biraz daha dökeyim de garibim yesinler. Tabi video çekerken tam denk getiremiyorum. Şöyle bunları yaymazsam eğer dağıtıyorlar, yemi israf ediyorlar. Zaten bu bıldırcınlar da arkadaşlar en büyük sıkıntı yem israfı. Bu zalimler çok yemi israf ediyorlar ama tel kullanıyorum. İnternetten gördüm. O tel de bayağı bir bunları engelliyor. Yoksa gagalarıyla kazıp kazıp aşağıda küçük bir mısır tanesini yemek için bir sürü yemi ziyan edebiliyorlar. Bunlar celadonlar. Celadonlar şöyle mavi yumurtluyorlar. Şöyle göstereyim. Tabii bunlar daha yeni yumurtaya geldiği için çok fazla sağlıklı durmuyorlar şu an. İlk kılavuzlar bunlar. Ama yaklaşık bir hafta sonra çok güzel masmavi yumurtalar bizi bekliyor olacak. Şöyle hatta size o sevdiğim renkten olan bıldırcını bir göstereyim. Gel canım benim gel. Şuna bir bakın. Rengin güzelliğine bakın. Şansıma 3 taneydi bu renk. Ama gelin görün ki 3'ü de dişi çıktı. Yine de ama çok güzel renkleri var. Bu bir tanesi. Bu celadonların bir de şöyle bir renk durumu söz konusu. Bir de şöyle. Bu renk de çok güzel. Tabii çok irileştiler. Bir de bunun bir tık daha koyusu var. Bu da böyle. Ne kadar güzeller ya. Rengarenk, çok güzel bıldırcınlar. Bunlar mavici yumurtluyorlar. Size grisini de gösterelim şöyle. Bu da gri olanı. Ne kadar güzeller. En iyisi şöyle içeriden göstermeye çalışayım. Işık az olduğu için görüntü kötü çıkar diye biraz endişeleniyorum ama yo, güzel çıktı. Güzel çıktı. Tabii ki acıkmışlar. Gelin yiyin bakalım. Çok güzel yiyorsunuz. Sulukları burada. Şimdi düşmesem iyi. Şöyle tabureye çıkayım. Burada da benim iri Japonlarım var. Sanırım Jumbo Japon diyorlar bunlara. Şöyle yemi boşaltayım da öyle konuşayım. Evet. Jumbo Japon diyorlar herhalde bunlara. Burada da işte bu dişiler çok ilginçler. Aralarına hangi erkeğe atsam vuruyorlar. Hayvanı neredeyse öldüresiye bir şekilde dövüyorlar. Hatta müdahale etmesem hayvan ölür herhalde. Mecburen ayırıyor. Mesela buradaki erkek iyi pataklanmış. Bakın. Yani anlamadım. Bu dişileri herhalde komple bozmam lazım. Aralarına erkek de katamıyorum. Çok acayip hayvanlar. Ne yapacağız bilmiyorum. Yani bu dişilere bir çare bulmam lazım. Evet, bunlar buradaki bıldırcınlardı. Bir de şurada da var. Onu da göstereyim size. Bunlar da benim göz bebeklerim. Yine ışıktan dolayı belki biraz, evet, oldu. Güzel, fena değil. Mavici çın bıldırcınlarım var. Blue King Quail diye geçiyor. Burada da yabani renk, orman rengi denilen ve beyaz dediğimiz çin bıldırcınlarımız var. Tabi bunları ilerleyen zamanlarda daha güzel çekmeyi planlıyorum. Şu an çok net olmuyor. Tabi bir de akşam şurada kuşkonmazım var. Çok güzel bir bitkim. Yukarıya doğru gitmiş. Sinekler de üstünde tünemiş. Ona da bir çare bulmam lazım. Buradaki bıldırcınlar böyle. Bir de içeriye geçelim. Akvaryum odamız zaten. Şöyle gelelim bakalım. Evet, burada da yine Japonlarımız tabi yine acıkmışlar. Şöyle bir yemleyeyim bunları. Size göstereyim.
Yiyin gayri. Ve hem video çekip hem beslemek biraz zor oluyor ama olsun. Gayet güzel. Yeter ki keyif alalım. Bunlar güzel. Bu senenin diyorum. Ya 2-3 aylıklar zaten. Gençler. Koloni de güzel oldu. 4 dişi bir erkek koydum. Güzeller. Yumurtluyorlar da. Geçen kocaman yumurtlamışlardı. Sanırım çift sarılıydı o. Bayağı bir iyi gidiyor. Güzel. Bunlar böyle. Burada da biraz daha yaşlılar bunlar. Haziran ayında doğmuşlardı. Bakınız çok güzel iri yumurtaları var bu hayvanların. Şöyle şunu da göstereyim. Güzel iri iri yumurtlamışlar. Şimdi gelelim buraya. Burası da karma bir yer. Şurayı da hemen yemleyeyim. Müsaadenizle. Kameraya bakarken yemliği göremiyorum. Döküyorum dolayısıyla şöyle düzenleyeyim. Gelin bakalım, gelin. Yiyin gayri. Hemen biraz daha yem alacağım. Garibanlar iyice yesinler. Ben artık kuluçkalık yumurta almam lazım. Bıldırcın sayılarım azaldı. Eşe dosta verdik. Güzel de oldu. Böyle paylaşmak güzel. Sulukları var. Bir suluk düşmüş. O suluğu da ayarlayayım bari. Özür dilerim. Siz bari bıldırcınları izleyin. Bunların sularını da doldurmam lazım. Güzel. Burada da birkaç yumurtamız var. İyi yumurtluyorlar. Bunlar iyi. Bir de şuradaki Japonlarımıza bir bakayım. Onlara da yem dökmem lazım. Çok acıkmışlar. Bu CP'nin yumurta yemini de yedikçe yiyorlar. Yem dayanmıyor, iştah dayanmıyor. Çok böyle güzel tüketiyorlar. Ama olsun. Bakın hep yumurtalar var. Şurada yine iri bir yumurta. Gayet güzel. Şimdi biraz da ilginç bir bıldırcın göstereyim size. Bu benim bu yaz güzel bir şekilde ürettiğim bıldırcınlardan. Bunlar Bob White ve en güzel renklileri burada. White'lar var, full beyaz. Gagalarında hafif siyahlık var. Şöyle snowflakes'ler var. Meksikanlar var. Bu snowflakes'lerin ve white'ların sanırım ikisi de erkek olduğu için aralarına Meksikan attım. İnşallah çok bozmam. Çünkü belki yavrular snowflakes çıkar diye düşünüyorum. İnternette öyle bir şey okumuştum. Denk gelmişti.
Ne kadar güzel hayvanlar. Tabi acıkmışlar. Yiyin gayri. Siz yiyin. Yine şöyle şurada da benim Bob White'larım var. Şöyle göstereyim. Çok güzelsiniz. Maşallah size. Maşallah. Arkadaşlar maşallahlarınızı esirgemeyin. Biliyorsunuz hayvan çok kolay hastalanıyor. Dolayısıyla maşallah diyelim lütfen. Bob White'lar burada. Japonlar böyle. Evet. Şimdi bir favori daha bıldırcınımız var. Bunlar da burada yiyor. Onlar da Teksaslarım. Ama çok yaramazlar. Bakalım size onları nasıl göstereceğim. Şöyle güvercinlerim mahvediyor burayı. Şöyle bir bakın. 10 numara yumurta. Ama sağ olsun güvercinler herhalde çatlatmış bunu. Olsun. Olsun. Evet, yumurtlamışlar. Güzel, yeni yeni ben yumurta yemi verdim. Uzun süredir buğday veriyordum. Durun. Sakin. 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 Bak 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 bak. Sakin. Çok güzeller ya. Ya şu hayvanın güzelliğine bir bakın. Büyüklüğüne bir bakın. Çok güzelsin ya. Maşallah sana. Evet, çok güzeller. Acıkmışlar da. Böyle hafif bellerinde kellik oluyor ama bilen arkadaşlar varsa yazarsa sevinirim. O kelliği nasıl giderebiliriz diye. Dur canım, dur dur dur. Dur dur dur. Evet, bunlar da bizim Teksaslarımız. Çok güzelsiniz. Maşallah size. Maşallah. Maşallah. Gel. Çok güzeller ama çok acıkmışlar. Bunlara şimdi yumurta yemi vereceğim. Garibanlar. Ne kadar güzelsiniz. Evet, bıldırcınları gösterdik biraz. Güzeller. Gayet sağlıklılar. Yumurtluyorlar. Tekrar şöyle bir buradan çıkayım. Güvercinler yine uslu durmuyor. Evet, keyifler yerinde. Saksılarımı mahvettiler orada. Olsun ama. Az kaldı. Birkaç ay sonra terası açacağız. Onlar da rahat edecek. Gelelim, gelelim, gelelim. Yine buraya. Celadonlar yedi.
Sularını da içtiler. Bakın ne güzel yatış moduna geçtiler. Yukarıda da durum hemen hemen aynı. Hareketleri de azaldı. Demek ki acıkmış da hayvanlar. Güzelce beslendiler. Arkadaşlar bugün de beslediğim hayvanlardan bıldırcınlara bakmış olduk. Güzel hayvanlar. İyi ki bu hayvanlar var yani. Yoksa insanlarla uğraşmak daha zor. Bazen arkadaşlarım bana diyor işte bu kadar hayvana nasıl bakıyorsun? Her gün bu kadar hayvana ben dokunmazsam işe bile başlayamıyorum. Dolayısıyla bana çok iyi geliyor. Bu da bizim soytarı. 100 verdik katoya, geldi evet halıya. Dişi bir tavşan getirdim, Hollanda lop. Onun kokusunu mu sevmedi, ne yaptı? Tavşan geldiğinden beri sağa sola çişini yapıyor, bir şeyler yapıyor. Sanırım tepki. Her canlı farklı bir şekilde tepki gösteriyor. Öyle arkadaşlar, bu akşam da böyle olsun. Her gün elimden geldiğince böyle video eklemeye çalışacağım Biyohanem'den. Güzel, keyif alıyorum. Umarım benim gibi bu hayvanları seven kafa dengi insanlar keyifle izler. Önerilerinize açığım. Ben de amatörüm. Bu işleri kendi çapımda her geçen gün yeni bir şeyler öğrenerekten devam ettiriyorum. Herkese açığım yani, yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere.